Bekliyoruz. Saatler kaldı. İnşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kademeli emeklilikle ilgili bilgilendirmeler alacağız. Şimdi ben sosyal güvenlik uzmanıyım. Dolayısıyla şunu buradan ilk defa söyleyeceğim. altı bin iki yüz elli güne acil ulaşın. Bakın, her çalışana, her Türkiye'de yaşayana, her yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlara şunu özellikle söylemek istiyorum. altı bin iki yüz elli günü yakalayıp cebinizde tutup kademeli emekliliğin gelmesini bekleyin. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kademeli emeklilikle ilgili bir önerge, bir içeriye taslak verildi. Bakalım kabul edilip edilmeyeceğini. Ama şunu Erhan Nacar olarak vurgulamak istiyorum. iki bin yirmi yedi yılına kadar bu sistem devreye girecek. O yüzden altı bin iki yüz elli günü mutlaka toplayın. Ama öncesinde bana ulaşın. Ücretsiz danışmanlık yapıyorum. Siz hangi şartlara uygunsunuz tek tek sizlere söyleyeceğim. Efendim görüşmek üzere. Bugün on altı Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi.